Merhaba arkadaşlar, 9. soruyla devam edelim. Nisan ayının örnek sorularından. Gerçek uzaklığa bölünerek, bakın bu nokta, şu harita üzerindeki iki nokta arasındaki uzaklık, bu noktalar arasındaki gerçek uzaklığa bölünerek haritanın ölçeği bulunuyormuş. Yani şimdi şöyle diyeyim, AB 3'e tekabül ediyor. AB arasındaki yer, şurayı 3'e bölerek gerçek, yani 1 santimlik alan ne kadar denk geliyor? 1 santimlik şu uzunluğu bulalım. 3 tanesi ne kadar tekabül etti? 0,21 çarpı 10 üzeri 5. Ben 3'e böleyim. Ve sonra 10 üzeri 5 ile çarpayım. Gerçek uzaklığı ne kadar tekabül ediyor bulayım. Yalnız CD'yi de 2 ile EF ile 5'e bölerim. Buradaki uzaklığı. G ile H'ı da 4'e bölerek yapalım arkadaşlar. Evet, kalemimizi alalım. Tek ekrana sığmadığı için getir götür yapmak istemiyorum. Evet, biraz daha büyütmeme gerek var mı aslında? Büyütürsek daha güzel olacak. Değil mi arkadaşlar? Biraz daha büyütelim. Yazılarımız da büyük görünsün. Şöyle. Evet. Şimdi değerli arkadaşlar, burayı kaça bölüyorduk? Yazdım ben buraya. AB'yi 3'e bölecektik. Şurayı 3'e böldüğünüz zaman cevabınız 0,7 olur. 0,7. 10'da 7'yi 10 üzeri 5 ile çarpmak demek 70.000 demektir arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. 1,2 bu sefer 2'ye bölün demişti yukarıda. 2 santimetre kabul ediyordu. 0,6 oldu. 0,6'yı 4 ile çarpmak demek. Virgülden sonra bir sayı vardır. O zaman bir tane 0 için bir tane 0 için bir tane azalır buradan. Geriye kaldı 3. 3 tane 0'ı atabilirsiniz. Devam edelim. 15 bölü 1000 demek. Yani aslında bunu 1000 ile çarparsanız 1000 ile çarparsanız 15'e tekabül eder. Ama ona geçmeden önce kaç santimetre kabul ediyordu? 5 santimdi. O zaman önce bunu 5'e bölün. 0,003 olacak. Sonra 10 üzeri 6 ile çarparsanız o da 3000 olacak. Devam edelim. 3000 olacak. Evet. Peki devam ettiğimiz zaman arkadaşlar Ne yapabiliriz? Diğeri kaç demişti? Getir götür yaptığım zaman yukarıya doğru gittiğim zaman kalemle yazdıklarım siliniyor. GH kaçtı? 4'tü değil mi? 4 santim. O zaman bunu 4'e bölerseniz arkadaşlar 0, virgül şuraya yazayım. 0,0002 olmuş olur. Eğer bunu 4'e bölerseniz. 10 üzeri 7 ile çarparsanız 1, 2, 3, 4, 4 tane 0 için 2 geldi. 3 tane 0 kaldı. Onu da yanına atıyorum. Gördüğünüz gibi en büyüğü arkadaşlar 70 bin. Yani gerçek uzunluğu 1 santim için 70 bine tekabül ediyorsa haritada, demek ki ölçek oranı en küçük olan AB arasını gösteren haritaydı. Bakın yukarı çıkınca yazılarım silindi. Şimdi bakıyorum, AB bakıyorum. Evet. Burası ölçek birimi en küçük olan, oranı en küçük. Yani cevabımız birinci harita olmuş oluyor arkadaşlar. Devam edelim. Son sorumuz. Son sorumuzu da çözelim. Örnek sorunlarımızı tamamlamış. <clears throat> Evet arkadaşlar. Soruda köklü sayılarla ilgili aslında güzel bir soru. Şöyle biraz ekrana sığmıyor bu şekilde. Soruyu bir okuyayım, ne demek istediğini anlayalım. Bir matematik öğretmeni birbirine bağlanabilen oyuncakları bağlantı yerlerine birer kareköklü ifade yazmıştır. Karekök olan yerlerden birbirine bağlayabiliyorsunuz. Sevilay'a veren öğretmen ondan oyuncakların üstüne yazılı kareköklü ifadelerin çarpımı rasyonel sayı olan bağlantı yerlerinden birbirine bağlamasını istemiş. Şimdi şöyle diyeceğiz arkadaşlar. Eğer ki birbirine bağlayacağı köklü sayıların çarpımı bir rasyonel oluyorsa, yani kökten kurtuluyorsa biz oradan bağlayabiliriz. Bazen iki köklü sayı çarpınca kökten kurtulmuyor, irrasyonel bir sayı geliyor. İşte orada bağlayamayacağız. O zaman şıklardan gitmemiz gerekecek. Mesela şıklardan gitmeden de olur. Mesela bu kaçtır? 2 kök 5'tir. Bağlayacağın yer kök 5'in katı olmalı. Mesela şurası kaç kök 5'tir? 3 kök 5'tir. Buraya bağlayacağın sayı kök 5'li bir şey olur. Çarptığın zaman kök 5'ler gitsin diye. Mesela burada A şıkkında 3 kök 5 neyin üstüne gelmiş? 3 kök 5 şuraya. 5 kök 5'in üzerine gelmiş. Bunların çarpımı bir rasyoneldir. O zaman bu olabilir. Diğer şıklara bakayım mı yoksa sırayla mı gideyim?
Devam edelim. Şu an kök 12 demek 2 kök 3 demek. Kimin üstüne gelmiş? 3 kök 3. Olabilir. Nasıl olabilir? 3 kök 3 ile 2 kök 3'ün çarpımı 6 çarpı 3 18'den bir rasyonel sayı çıkıyor. Oluyor. Devam edelim. 63 neyin üstüne gelmiş? 28. Kök 28. O halde bir de onları deneyelim arkadaşlar. Kök 63, kök 63 9 kere 7'dir. Yani 3 kök 7'dir. Kök 28'in üstüne gelmiş. Kök 28 de 2 kök 7'dir. 2 kök 7'dir. Bunların çarpımı da bir rasyonel. Kökler birbirini götürür 7. 7 kere 2 14 çarpı 3 bir rasyonel sayı çıkar. Tamam. Bu da oldu. Bu da oldu. Bu da olmuştu. 2 kök 3'ten 3 kök 3'tü. Bağlantı yerlerinin hepsinin çarpımı da bir rasyonel sayıdır. Sanki son soru A şıkkına da koymuşlar. Kolay bir şekilde çözülmüş gibi oldu. Arkadaşlar sorular vakit alıcı gerçekten. Bir de bilgisayar ortamında sorular çözmek daha güçtür. Tabii ki bu kadar uzun sürüyor olabilir. Elinizde kağıt olduğu zaman, çıktısı olduğu zaman daha kısa sürede çözeceksiniz. Daha iyi çözebileceğiniz, daha hızlı bir şekilde de çözeceğinize inanıyorum. Sorular çok uğraştırıcı değil. Sadece biraz gördüğünüz gibi uzun görünüyorlar. Artık alıştınız bu soru tarzlarına. Vaktinizi iyi bir şekilde kullandığınız zaman umuyorum ki hepsini de çözebileceksiniz. Rabbim size kolaylıklar versin. Başarılar diliyorum. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.